Kayda almıyoruz YouTube'u kardeşim. Unutuyoruz hep. Hatırlatın chat. Onun yerine buraya oynasaymışsın iyiymiş. Güzel. Buraya mı la? Ultin var. Benim de ultim geliyor.
Hı, giriyorum. Kesi de geliyor.
Öyle ya. Ultim var. Oyna oyna, ultim var. Oyna, tankla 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 tankla.
Atlıyorum. Çıktım.
Koydum hile, öleceksin yoksa. Okey.
Hı, nice.
Kardeşim biz bu oyunu oynuyoruz ya. Bu spor var ya bizim işimiz, anladın mı? Sugar. Geliyorsun da çok yo yo gelme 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 gelme. Baksana farmı kanka. Şu milyonlara düz vursana. Zehir attıklarımı. E at ya da onlara. Ama şey değdirme aynen. Eyvallah. Ona değmiş ya. Ultim geldi. Az geri çek farmı. Şey nerede? Nami nerede? Dive'le ya. Yok yok dive'lama dive'lama. Yok dive'lama dive'lama. Çekersen keserim bunu.
Çık çık.
Güzel. Manam bitti. Estağfurullah yine. Kesemeyiz onu, manam yok. 80 mana. Tamam öldü o zehri.
Canı öl.
Öldü. Okey güzel. Yetişme yetişme yetişme. Yetişemedim. <laughs> Yetişemedim. <laughs> Çok iyi ya. Oh, paraya bak güzel.
Gel gel.
Yok diyorlar ya galiba. Yayın bize ne yapıyorlar? Geldim beni görüyorlar galiba. Patladı ya.
AP oynuyorum salak. <laughs> Nami spamlemeye devam keke. Nami Kog'Maw spamleyin siz. Vur kuleye. Ve Mejai almam lazım. Kule alırsak Mejai alabiliyorum. Sugar vurman lazım. Yetmeyecek şey. En kötü hit de kuleden al. Kule artı farmı Mejai bitiyor. Bayağı fark edecek hasarım o zaman. Kimse yok burada zaten. Kutu farmları toplu. Az geri çek, az geri çek. Şey alamıyor. Milyonlar vuramıyor. Neyse sıkıntı yok şuradan. Tamam okey. Güzel Mejai aldım. Ne yapıyor? Mid'e yürüyorlar. Tamam ben burayı iteceğim. Ben de varım. Dikkat et. Bir wave itip geliyorum hemen. Vision vardı alman lazım Sugar. Buradakini.
Hı hı.
Ultim var, heal'im var. Şunu alayım ben. Bekle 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 bekle. Demiyor değil mi sana? Okey. Kog'Maw bota indi. Tamam kestik burayı. Çekersen teklerim.
Çüm yok.
Atlayacak. Yok mu? Aha bunu çek, bunu çek, güzel. Oy, LB bölündü. Oy, gördün mü? Ay. Kardeşim yatırımı doğru yere yaptın. Bot oyna. Bot oynayın, free win'inizi alın. Güzel güzel, midimizi beğendim. Midimiz gayet oynuyor kardeşim. Biz de mi o tep olalım illa chat? Çekelim mi abi etibici ha? Koyalım mı kiteyi şak şak şak?
Beni görüyorlar.
Dedim gitti.
Seni de tahmin ediyorlardır.
Çek çek, oyna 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 oyna. Oyna oyna oyna.
LeBlanc geliyor.
Güzel go. Bu gerçeği miymiş? Allah Allah. Gelsene bana. Öldü. Öl. Hah öldü. Ama ne oldu orada? Güzel. Güzel. Oynuyor çocuk. Gayet iyi geldim. Oyna yap şuraya. Vardın var mı şu çime? Bir bardansana.
Giriyorum.
Tamam, bizim kesti orayı. Güzel. Buraya oynayamayacağız da bana gold lazım ya. Çok iyi. Atlamadan kestik. 1300 gold diyor ya. İtem yok. Alayım gidip. Red Rabadon yapacağım chat. Bir ulti açsam maç bitecek. Ah, şuraya bakalım. Bu maç win ya. Hadi bakalım. Win kokuyor win. Geldim geldim oyuna. Evet. Basit oyun abi. Çok basit oyun. Aşırı basit oyun ya. Eforsuz. Eforsuz chat, eforsuz. Çünkü kardeşim oyun oynuyorsun galiba. He?
Oynuyoruz abi ya bu oyunu.
Buna eforsuz oyunu kanka.
Hmm. Çok bitti.
Önemli değil mi şu an?
Burada ölürsek Baron gider. Büyük ihtimalle ölürüz kalırız.
Yok oynamayız ya. Onun ultisi yok ya. Bir şeyler yapacağım ben, bekle. Ananı sikeyim. Bir şey yapacağım değil mi? Takım keşke burada olsaydı. Ölmedi. Kestik ya buraya komple. Bunda. Ha, hadi. Tamam, bitsin oyun. Güzel, bizim takım niye geri çıktı kanka? Ben bir şey deneyecektim ya. Benim ultim yokken denemem lazım ya. Önde kalıyorum. Ha, bizim takım dönerse keserdik de bizim takım da galiba orada baron istedi ama. Ben de yolda toplayayım bunları. Olmadı. Ejder'e başlamayalım bence, temizleyelim burayı. Vardım var mı? Aa, şunu keselim, gel gel. Güzel, flash'ını aldım. Anayın amıymış ya. LBT kattı. Banshee lazım demiştim chat. Okey, go hadi go. Tanklayacak orayı da. Riskli abi, 10 falan var ya.
Kapatsana. Kapat kapat kapat. Oyna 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 geldim. Oyna oyna oyna. Bak. Sıkıntı yok bastı. Kesinlikle LB sıkıntı. Bench'i lazım bana acil. Bench'im bitti. Ben bench'i alacağım. Zorlama zorlama. Bench'i aldım. Çok vuruyor LB. Şunu alıp 50 saniye ultim var, bitireyim oyunu direkt. Yapmayın. Ping desene kanka. Aksiyon yapmayın, ben yokum. Diyorlar mı? Bitiremezler ki ya. Yapma dur, yapma yapma yapma. Lan oğlum. Vuramazlar ki. Ulti açacak o galiba. Ya. Güzel. Güzel. Ultim vardı, ulti atamadık ya. GG. Aa, Orun ne diyordu?
Abi.
Elon'da eğleniyorum diye, değil mi Orun? Orun'un Elos'unda eğleniyorum ya. Orun Wintrader bul kankam. İnanamazsın karşımızda yoksa. Sen Wintrader kanka bul kendine. Snipe'leyin bizi, anca öyle kazanırsın yani. Çok kötüler oğlum. Şunlara baksanıza, sanki Gold'da oynuyormuşum gibi çocukları farmladım ya oyun boyu. Tavsiye verelim, güzel oynadı. Güzel eşya niye mi almıyorum? Gerek yok ki, tek attım geçtim.